Çok hızlı bir şekilde hem İKAS'a ödediğim ücreti terk edeyim sepet otomasyonundan çıkardım ve reklam maliyetlerimin hemen hemen aylık orana verdiğimizde yüzde otuzunu terk edeyim sepet otomasyonundan çıkarıyoruz. İlk başta otuz beş metrekare küçük bir ofiste başladı hikayemiz. Tamamen kadın girişimci markasıyız. Bizi rakiplerimizden ayıran en önemli özelliklerinden bir tanesi yüzde yüz organik pamuktan üretiyoruz ürünlerimizi. Kadınların emeğine, kadınların üretim gücüne oldukça önem veren bir firmayız. İKAS'la çalışmaya başladıktan sonra bize birçok konu değişti diyebilirim. İKAS'tan önce farklı iki veya üç altyapı kullandık. Kimisinde web sitemizin hızında düşmeler oldu. Kimisinde destek sorunları yaşadık. Fakat İKAS'a geçmeden önce İKAS'ı çok araştırdım. İKAS'la ilgili en ufak olumsuz bir konu duymadım ve sonrasında İKAS'a geçme kararı aldık. Daha önceki altyapıda bizim ciromuz hep belli bir seviyelerde geziyordu. Asla grafik ne çok fazla yukarı çıkıyordu ne çok fazla düşüyordu. Fakat İKAS'a geçtikten sonra ilk ayda grafikte bir sıçrama oldu ve çarpı iki kat bir ciroya geldik. Tabii bununla beraber adetlerimizde ciddi bir artış oldu. Üçüncü ayın sonunda dört kat ve altıncı ayın sonunda yaklaşık bir altı buçuk kat gibi bir oranla e, İKAS'ta bir büyüme e, durumu bizim için söz konusu oldu. Ve bizi çok fazla mutlu etti. Biz bu kadar bir artış asla beklemiyorduk. İKAS'taki en sevdiğimiz modül bizim için pazarlama modülü. Pazarlama modülünde özellikle müşteri segmentasyonunu çok fazla kullanıyoruz. İnanılmaz keyif aldığımız bir nokta. Burada mailing çalışmaları ve S M S çalışmalarıyla müşterilerimize yani her an farklı kampanyalar sunduk. Bizim hedef kitlemiz anneler. Gece yarısı uyanan bebeklerini uyuttuktan sonra bazen uykuları kaçabiliyor. Biz de sadece o saatlere özel bile farklı çalışmalar yaptık. Özellikle pazarlama modülünün burada bizim için etkisi çok çok büyüktür. Ciddi anlamda ciromuza ve satış adetlerimize katkıda bulundu diyebilirim. iki bin yirmi beş yılında markamızı yurt dışına tamamen açmayı planlıyoruz. Şu an için yaklaşık üç ülkeyle anlaşmalarımız hemen hemen tamamlanmış durumda. İKAS'ın lokalizasyon özelliği sayesinde web sitemizi yurt dışına açacağız. Ve buradaki en büyük avantajlar her ülkeye farklı para biriminde, farklı ürünleri göstereceğiz, farklı açıklamalarla göstereceğiz. Bizi birçok maliyetten aslında burada kurtarıyor. E-ticarette emeğinizin ve zamanınızın karşılığını ciddi anlamda almak istiyorsanız kesinlikle İKAS'ı tavsiye ederim. Biz Tiny Lamb organik bebek ürünleri olarak iyi ki ikas diyoruz.
İkas hızında e-ticaret.